Buradan surface güzel bir şey de yapalım. Tamam. Şimdi ben bunu material koymak istiyorum. Bu default'ta, tamam mı? Buradan gidiyoruz. Material seçiyoruz. Ondan sonra custom. Sonra atıyorum mesela bu cam olacak ya. Tamam. Böyle bir şey istiyorum. Transparency de böyle bu kadar olsun. Reflective de az olsun. Böyle de bir şey olsun. Hemen bastığımız zaman bu ayırıyor yani. Tamam mı? Güzel. Peki ben bunların strüktürünü çıkartmak istiyorum. Pipe diye bir komutumuz var. Şu pipe dediğiniz şey sanki bir tane curve'ün var ve üstünü bir daire var, sonra sweep 1 yapmışsın. O hemen hepsini aktarıyor. Derken gel görelim. 0.3 yapalım. 0.3 yaptığımız zaman he, biz default'ta kaldığımız için bunlar kötü oldu. Ben bunları ilk olarak mesela birinci layer alıyorum. Dikey olanları da mesela ikinci layer alıyorum. Sonra buraya geliyorum. Sıra yatay olanları pipe yapalım. Tekrar. Yaptığım zaman gözüktü şimdi. Dikey olanları da aynı şey yapalım. Ama 0.5 olsun. Tamam. Tamam oldu. Oldu. Çok güzel. Mesela ben bunları daha değişik bir materyal de koyabiliriz. Böyle bir şey yapalım. Bunlar için de mesela anlatabiliyor muyum? Sonra mesela ben şey yapmak istiyorum. Contour yapmak istiyorum. Ne contour? Contour şöyle bir şey yapıyor. Ben mesela bir tane birli bir surface'im var. Tamam mı? Atıyorum mesela senin böyle bir box var. Tamam mı? Sen bundan katlarını çıkarmak istiyorsun sadece. Çizgileri, belli bir çizgileri çıkarmak istiyorsun. Belli bir mesafe üstünde çıkartmak istiyorsun. Contour yapıyorsun. Tamam. Tamam. Aks seçiyorsun. Bu kadar. Mesafe mesela diyorsun ki 5. 5 çıkartıyor, tamam mı? Bu bir. Mesela atıyorum tekrar yapmak istiyorsun. Böyle yapmak istiyorsun. Çıkartıyor böyledir. Tamam mı? Ondan sonra böyle yapmak istediğin zaman da böyle çıkartıyor. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Böyle yapmak istediğin zaman da yatay da çıkartabilir. Yani buradan çok şeyler çıkartabilirsiniz. Bu topografya özellikle kullanıp topografyada kullanabilirsiniz rahat rahat. Size kodları çıkartabilir.
Tamam mı? Ben artık şey yapmak istiyorum. Ben bunun için contour almak istiyorum. Surface seçiyorum. Sonra front'a gidiyorum. Sonra diyorum ki evet, ben contour yapmak istiyorum. Aksı böyle. Üç katlı olsun. O hemen çıkarmaya başlıyor. Zaten onlar varken grup yapalım hemen. Tamam mı? Sonra diyorum ki gidiyorum solid'e yapıyorum. Ha, küçük bir şey de olsun. Tamam, solid yapalım. Sonra diyorum ki mesela 0.3 olsun. Mesela. Ama fark ettiniz ki cama çok kasıyor. Cama tamamen geliyor. Ben öyle istemiyorum. Tamam mı? Diyeceğim ki select last object, select last created object. Ha. Ha, tamam. Grup zaten tutuyor. Ondan sonra biraz küçülteceğim içeriği. Tamam mı? Belli olmasın. Sonra solid'e gidiyorum. Extrude yapıyorum. 0.3 yapıyorum. Şimdi böyle daha güzel gözüktü. Daha hoş gözüküyor. Bu da bizim gökdelenimiz. Curve'leri ayarladığınız zaman, curve'leri daha organik olduğu zaman çok çok güzel bir şeyler çıkartabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Görüşürüz. Gelecek derste görüşürüz.